Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle saçlarıma cila yapmak istiyorum. Saçtaki turunculuk konusunda çok fazla mesaj alıyorum. Hem kendim de çok sevmiyorum. Akmaya başladıktan sonra röfleli ve sarı saçlar için, sarı boya kullanan saçlar için gerçekten turunculuk ciddi bir sorun. O yüzden böyle saçlarımı sizlerle birlikte nasıl aslında küllü renge dönüştürdüğümüzü, biraz olsun nötrlediğimizi görmüş olacağız. Cila denen işlem şudur. Saçlardaki işte o turunculukları yok etmek, biraz daha nötrlemek, biraz daha eşitlemek adına yapılır. Normalde benim şu an çok ciddi dip boyam var. Bu arada ring light'ımda sorun var. Ring light'ımda sorun olduğu için böyle bilmiyorum ışık nasıl gelecekse, isterseniz gün ışığında hikayede daha sonra atarım. İşte şöyle dibini görüyorsunuz. Ben şu an cila atacağım ama sonrasında mutlaka işte sarılarımızı biraz yoğunlaştıracağımız işlemler yapacağız. Çok kötü gözüküyorum yalnız bu halde. Peki tamam. Ben şimdi malzemelerime geçiyorum. Malzemelerin nasıl hazırlandığını göstereceğim. Ardından cilayı birlikte uygulayacağız. İşte geldim, buradayım. Boya kabım, fırçam hazır. Ben Max'ın aldım ama bu markette olduğu için markası fark etmez. 7.1 küllü kumral uygulayacağım. Paketimin yarısını boşaltacağım. Tek elle çekim yaptığım için şimdi boşaltayım, ondan sonra devam edelim. Ben bu kadar boşalttım. Şimdi saç uzunluğunuza göre değişiklik gösterebilir. Sizin daha uzun saçlarınız varsa daha fazla kullanabilirsiniz. Bir de 0.22 turunculuk azaltıcılığı neyse artık Igora Royal turunculuk azaltıcı boyadan katacağım. Yalnız bundan bir mercimek tanesi büyüklüğünde katacağım. Bu arada şurada gördüğünüz 0.22 olan benimki nohut tanesi oldu. İnşallah mavi olmaz saçlarım, olursa da siz daha az koyacaksınız. Sonucu göreceğiz birlikte. Bir de yine markası fark etmeyen Neva Color denk gelmiş bana. %9 volüm açıcı aldım. Çünkü diplerimde gerçekten çok ciddi koyuluk var. Ondan da göz kararı biraz katacağız. İyidir diye düşünüyorum. Çok da fazla katmamıza gerek yok. Şimdi çay bardağımı aldım. Şimdi çay bardağına ne kadar, işte bir yarımdan biraz fazla koyayım. Islak saça uygulanıyor. Şöyle dökelim ve karıştırmaya başlayalım. Şimdi sulu bir karışım olduğu için kıvamı böyle oluyor. Bazıları işte saç kremi koyuyor su koymak yerine. Bu tabii sizin tercihinize kalmış. Ben bu şekilde yapıyorum. Hatta biraz da saç proteini ekleyeceğim.
Şimdi ben de Abrixim'in saç proteini var. Şöyle şırıngayla deleceğim. Delebilirsem, delemiyorum. Olmuyor. Bunu tripoda sabitlemeliydim. Tamam, ben şunu bir deleyim. Yani şöyle göstereyim. Aman düşürdüm. Bunun böyle yarısını falan kullanmayı düşünüyorum. Çok kullanmayacağım. Daha sonra hani bu karışımda saçlarımın çok zarar görmemesini sağlayacak olan keratin. Saç proteini, kolajen diye de geçiyor. Böyle içini görmek isterseniz oldukça sıvı halde. Fış fış dağıttım, nasıl attıysam artık. İşte bu şekilde enjeksiyonla katmış oldum. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Karıştırırken sulu olduğu için bu böyle parçacıklı parçacıklı oluyor. Endişelenmeyin. Karıştırınca böyle kremimsi sıvı bir kıvama gelecek aslında. Ben şimdi bunu karıştırıyorum. Bu arada saçlarımı size göstermem gerekiyor. Bakalım fark nasıl olacak. Ben geldim, korkmayın. Şimdi saçlarımı şöyle birlikte inceleyelim. Bakın şu aralardaki turunculukları görüyorsunuz. Diplerim oldukça böyle siyaha yakın gözüküyor. Biraz ışığın da etkisi var tabii. Arkamı dönüyorum. Bakımsız da şu an saçlarım. Bir görelim. Dilerim görebilmişsinizdir. Zaten belli oluyor aslında. Bayağı ciddi ciddi böyle dibiyle ucu arasında çok fark var ve aralarda çok ciddi turunculuklar var. Onları halledeceğiz. Şöyle kıvamını bir kez daha göstermek istiyorum. Bayağı bayağı koyuldu. Ben daha önce hiçbir yaptığım cilada bu kadar. Gerçi biraz malzemeleri fazla koydum bilerek aslında. Normalde mesela oksidasyon koyulmasını çok önermez. Kuaförler pek koymaz hatta. Ama benim saçımda çok ciddi farklılıklar olduğu için biraz da böyle bir karışım yaptım. Bakalım, ben şimdi saçlarımı güzelce ıslatayım. Ondan sonra geleyim. Islak saça uygulayacağız, tarayacağız. Biraz bekletip yıkayacağız. Sonucu da birlikte görmüş olacağız. Evet, saçlarımı ıslattım geldim. Hatta böyle süzülüyor daha yani. Kuruladım biraz havluyla ama. Şimdi ben şöyle bir tarak aldım. Bir de böyle bir tarak aldım. Biraz geniş dişli tarak olursa çok daha kolay şekilde tararsınız ve eşit şekilde cilayı dağıtabiliriz. Renk eşitsizliğimiz daha da azalır diye düşünüyorum. Böyle sivri uçlu bir şeyle de ayrımları güzel sağlayabiliriz diye düşündüm. Ortadan ve tepeden başlayacağım. Cila işlemi çabuk uygulanan bir işlem olduğu için böyle en tepeden hızlıca başlayıp yapabilirsiniz. Tabii ben bununla tarayamam şimdi. Şöyle yapalım. Şimdi şöyle kaba taslak tarıyorum. Böyle bir adet de eldivenim var.
Her cilayı uygulayacağım yere aslında güzel bir şekilde taramam gerekiyor. Renk eşitsizliğinin önüne geçmem için. Şu an ışık da nasıl size bilmiyorum. İnşallah güzeldir. Önce bir eldivenlerimi takayım. Şimdi kabımı aldım. Şöyle görüntüsü. Boyanın rengi bildiğiniz gri. Bakalım nasıl sonuç alacağız. Diplerden başlayacağım. Uçlara doğru süreceğim ve tarayacağım. Düzenli olarak bunu yapacağım aslında. İlk başlarda önlerime çok getirmemeye çalışıyorum. Çünkü sarılarımı seviyorum. Zaten ayrıca sarılar da atacağız birlikte. Böyle bol bol sürüyorum. Çabuk dağıtabilmem için. Şimdi bir tarayalım. Özellikle şu tepe kısmında çok fazla işte renk eşitsizliği var. Şu geçiş kısmı kötüydü. Bu şekilde uygulamış olalım. Şimdi şu yana doğru tarayacağım. Ben normalde eldivenle uygularım dedim ama sanırım böyle uygulayacağım direkt. Fırçayla da kolay oldu. Bakın şuralarda çok turunculuklar var. Belli oluyor zaten. Şöyle tarıyorum geniş geniş.
İnternetim gitmişti.
Şimdi cilamın tamamını uyguladım. Bu şekilde bir 5-10 dakika bekletip yıkayacağım. Daha sonra renk değişimini birlikte görmüş olacağız. Geldim, buradayım. Sanırım saçlarımı artık yeşerttim mi, morarttım mı? Değişik bir renk oldu.
Ama cila çok uzun süre saçta kalmıyor. Akacak yani. Şu an çok aşırı farklı bir renk çıksa dahi. Bilmiyorum, kurutup görelim ya, merak ediyorum. Şu an böyle gıpgri, değişik görüyorsunuz zaten. Gerçekten turunculuk kalmadı yani. <laughs> Masmavi olmuş da olabilir. Hem ben oksidan kattığım için rengi çok ciddi değişti, koyuldu. Ve bu sefer çok fazla beklettim. Yani siz benim gibi böyle bir değişiklik istemiyorum, hani çok koyulmasın saçlarım diyorsanız Ivana Sert'in saç rengini yaptığım videomda hemen şuraya bırakmış olayım. Oradaki cilayı uygulayın. Orada çok minik miktarlarda yaptım ve çok kısa beklettim. Hatta duş alırken uyguladım o derece. Burada böyle boya uygular gibi nereden baksanız bir 10-15 dakika beklettim. Tabii ki koyuldu. Şimdi saçlarımı kurutayım, ondan sonra karşınıza geleceğim. Bayağı nötrledim. Bayağı bayağı nötrledim ya. Bayağı nötrledim yani şu an. Gerçekten turunculuklar gitti. Fakat şu önümdeki sarılara hiç getirmemeliydim. Çünkü oraları böyle grimsi oldu, böyle mavi gibi. O da işte şeyin etkisinden dolayı. Igora'yı biraz fazla katmış olduk. Ve ben ciddi ciddi beklettim. Yani biraz koyulmasını da istedim. Çünkü açıcı sipariş ettim. Ayrıca röfle işlemi de yapacağız birlikte. Yani bilmiyorum, çok uzun uzadıya üzerinde konuşulası bir saç değil şu an. Yani şu önlerimi sevmedim. Asla sevmedim. Ama ne var? O ışıltılar aktıkça daha güzel bir şekilde oturacak. Ciddi ciddi turunculuğun da azaldığını söyleyebiliriz. Zaten karşılaştırmasını da yapmış olacağım. Peki beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz eğer uygularsanız dediğim gibi aslında aynı tarif sayılır. Ivana Sert'in saç rengini yaptığım videomdaki cilayı uygulayın. Yani benim kadar ciddi değişmesini istemiyorsanız saçınızın. Ben de çok fazla renk eşitsizliği olduğu için ben biraz ürünü yoğun uyguladım. Çok beklettim. Yani bilerek de bu sonucu aslında elde etmiş oldum. Hani biraz böyle kalsın saçlarım. Hafif koyulmuş olsun ve dinlensin. Ben ayrıca işte saç açma videosuyla böyle saçta highlight mı diyorlar, böyle ışıltılar yapmak için karşınıza tekrar gelmiş olacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu güzel anları benimle paylaştığınız için sizlere minnettarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.